Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine bu çay falı. Bakalım neler bekliyor sizi. Şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için. İnşallah bütün niyetleriniz çıksın diyelim. Bakalım neler var. Şimdi arkadaşlar şurada bir ok işareti var, görüyor musunuz? Büyük bir şeyi işaret ediyor. Arkasında da burada küçük küçük bir şeyler, birileri var. Yani bu size diyor ki bu küçük şeyleri bırak, kaşınla, gözünle, ötekiyle, berikiyle uğraşmayı bırak. Önemli olana yönel, büyük olana yönel. Hayatında en önemli şey ne? Çözmen gereken daha büyük bir problem var. Sen burada ufak tefek şeylerle uğraşıyorsun. Ok işareti sana burayı gösteriyor. Şimdi bir başka yorum da şöyle de alabilirsiniz bunu. Burada küçük küçük görüp önemsemediğiniz şeylerin toplamı aslında bu kadar büyük bir şey yapıyor. Yani bu iki yorumdan da hangisi sizin gerçekliğinize uygun düşüyorsa onu kabul edin. Yani bu her iki halükarda da bir uyarı, size bir yön gösteriyor yani bu ok işareti. Şu arkasındaki küçükleri bırak, büyüğe yönel diyor veya küçükleri topla büyük et diyor. Dediğim gibi hangisi gerçekliğinize uyuyorsa onu alın, bir uyarı olarak kendinizi bir gözden geçirin. Nerede yanlış yapıyorsunuz? Hangisini size söylemeye çalışıyor burada? Bir kelebeğiniz var, çok güzel. Burada da bir silah var. Bu silah ses getiren bir haber, aslında silahtan çok bir topa benziyor. Top atılan o mancınık mı? Öyle bir alet var ya, ona benziyor. Dolayısıyla böyle top atılmış gibi gürültü çıkaracak önemli bir haber ve bu haberden sonra gelecek bir dönüşüm. Yani sanki bu bir mermi değil de bir kelebek atmış gibi, öyle düşünün. Önemli bir haber bir anda böyle bir dönüşüm geçirmenize veya çevrenizin bir dönüşüm geçirmesine, böyle bir şeye vesile olacak. Hani olur ya böyle bir yasa çıkar, bir kanun çıkar, her şey değişir. Buna benzer bir şey ama güzele doğru tabii ki. Hani bunu unutmayalım. İyiye doğru bir değişim bu. Tırtıldan kelebeğe, sürünmekten uçmaya. Bu anlamda hani böyle çok önemli bir haber falan deyince korku uyandırmasın. Güzel bir şeye vesile olacak. Birisi, bir adam burada ayakta durmuş. Bakın kucağına böyle birisini almış ama tepsi gibi tutuyor. Yani ve aldığı kişinin belden aşağısı yok.
Sadece üst kısmı, yani kafa, omuzlar çıkmış böyle gördüğünüz gibi. Yarım bir insan, sanki hani eksikliği olan, yarım, kendi başına hareket edemeyen, özellikle hani çünkü üst kısım var, kafa var, burada ayaklar yok. Kendi başına ilerleyemeyen, kendi başına hareket edemeyen bir insanı kucaklamış, hareket ettirmeye çalışıyor zorla. Varsa çevrenizde böyle inat eden ve kucaktaki kişi de erkek, genç bir erkek, onu kaldıran da yaşlı bir erkek. Bir babanın oğlunu zorla bir şeye yöneltmesi gibi bir durum burada bana çağrıştırdığı. Bu kişi kendi başına hareket edemiyor, yönünü bulamıyor veya cesaret edemiyor. Diğer kişi onu artık neredeyse zorla, kendi gücüyle destekleyerek bir şekilde hani sanki böyle işte ayakları sakat birinin yürümesine yardım etmek gibi o derece onun yükünü üstüne alarak onu ilerlemesi için uğraşıyor. Böyle bir şey çıkmış. Ve bir yerde bırakacak elbette. Yani burada şu tarafa doğru ilerletiyor bu kişiyi. İlerlettiği tarafta bakın bir koltuk var böyle. Yani bu kişiyi bir makama oturtmaya, bir şeyin içine sokmaya, bir yere yerleştirmeye çalışıyor. Çıkmış kendi gücüyle. Siz de burada bu iki kişi için yani dua eder gibi çıkmışsınız. Şurada üstte ufacık çıkmışsınız. Daha bunların uzağında, bu kadar içinde değil. Sanki hani böyle fiziksel olarak konuya dahil olamayan, müdahil olamayan ama dua ederek onlara böyle bir şekilde hani dualarınızla destek olmaya çalışır vaziyette çıkmışsınız. Sizinle ilgili bir sıkıntısı olan bir insan var. Yani gözünün önünde bir kusur var. Size baktığında öncelikle o kusuru görüyor. Hani fiziksel bir şeyden bahsetmiyorum. Tabii ki öyle de olabilir ama hani kimi insanın bütün iyi özelliklerine rağmen bir tane kusuru vardır da hepsini götürecek kadar hani batar ya. Mesela iyidir, hoştur, her şeye koşar, hiçbir kötü özelliği yok gibidir ama çok yapay görünür, samimiyetsiz görünür mesela. Bu bir kusurdur ve batar insana. Geri kalan her şeyi çöpe atar. Hani bu tarz size baktığında böyle bir kusur görüyor. Aslında bu insan size yaklaşmaya çalışıyor. Aslında sizinle iyi bir iletişim kurmaya çalışıyor. Ama ne yapsa etse gözünün önünden o kusuru silemiyor. Bu yüzden de bir türlü hani istediğinizi veremiyor. Belki bu kişi hani mesela patronunuz olabilir, farklı bir kişi olabilir. Yani bir şekilde böyle iyi görmeye çalışıyor. Aslında iyi olduğunuzu biliyor. Her şeyin kitabına uygun olduğunu, sizde bir kabahat olmadığını biliyor ama o gözüne batan kusur nedeniyle diğerlerinin hepsini geride bırakıyor bu kusur. Adamın sanki gözündeki bir gözlük o. Siyah bir gözlük takmış da o gözlükle baktığı için beyaz şeyleri bile siyah görür gibi.
Bu tarz. Bu kimse sorun yaşadığınız sivri kafalı birisi bu arada. Yani kafa yapısı böyle şey, uzun ince, kafasının tepesi sivri, öyle yuvarlak bir kafa yapısı yok. Ve bir erkek bu arada. Bu erkek kimse bu sorun yaşadığınız, yani onun önce o kusurlu bakan gözünü değiştirmesi lazım. Burada sizin yapabileceğiniz bir şey yok bu insana. Yani ağzınızla kuş da tutsanız o kusurun arkasından baktığı için bütün bunları görmeyecek yani. Hiç uğraşmayın. Çok güzel bir soytarı çıktı. Bir de böyle kanadı var. Soytarı, neşe, canlılık, sizi güldüren, eğlendiren, hayatınıza keyif katacak bir şeylerin sembolü böyle birisi ve böyle bacaklarını katlamış geliyor size doğru. Hayatınıza ve ondan şöyle söyleyeyim, o böyle yukarıdan doğru yaklaşıyor size. Daha yaklaşırken sanki böyle başınızın üstüne konfeti yağdırır gibi bir şeyler atıyor. Hani böyle ufak ufak güzel şeyler, haberler, gelişmeler yaşamaya başladıysanız ya da kendinizce bir şeylere olumlu bakıp ufak ufak sevinçler yaşıyorsanız hani bilin ki daha büyüğü geliyor, daha büyüğü yolda, yukarıdan konfeti ata ata geliyor size doğru. Kendisi geldiğinde daha büyük sevinçler, neşe, hayatınıza bu canlılık gelecek. Yani sizin mutluluğunuzu önemseyen bir insan karşınıza geçip düşünün ki sizi güldürmek için, sizi keyiflendirmek için elinden geleni yaparmış gibi hayatınızda biraz daha doğrusu hayatın kendisi bu moda girebilir. Sanki sizin için uğraşıp sizin mutluluğunuz için hayatta istediğiniz bir şeyler o şekilde ilerlemeye başlayabilir. Böyle güzel de bir şanslı da bir döneme giriyorsunuz. Bir böyle öpüşen çift var ama bir tanesinin gövdesi yok. Yani burada biri bakın böyle ayakta durmuş kafası, diğerinin burada sadece kafası var, bir kafayı öpüyor. Yani hayal ediyor sadece. Karşısında fiziksel olarak bir insan yok. Belki uzaktan hani böyle sosyal medyadan falan görüştüğünüz bu tarz bir ilişkiniz varsa, fiziksel olarak bir arada değilseniz ama kafalar birse, böyle bir şey olabilir. Yakında bir kavuşma olabilir. Çünkü burada bu kişinin elleri de belirmiş. Hani ufak ufak yaklaşıyor gibi, beliriyor gibi. Burada somut bir halde, fiziksel bir hale dönüşecek gibi. Yani bu hayal ettiğiniz şeyin, kişinin gerçekliğinize dönüşecek olduğunu söyleyebilirim. Hani yakın zamanda böyle bir durum. Ama aksi de mümkün. Hani şöyle de olabilir. Hiç olmayacak duaya bu kişi amin diyor olabilir. Hani gerçekte hayatında olmayan birini, olmayacak birini hayal ediyor da olabilir. Ama bana kalırsa bu uzaktaki biri ve bir kavuşma görünüyor. Yani özellikle dediğim gibi bu tarz bir ilişkiniz varsa Bu kafanın üstünde bir de kuş var. Hani onun geleceğine dair bir haber alabilirsiniz. Size yaklaşacağına dair. İşte önce bir zihinsel iletişim, kavuşma, ardından eller geliyor. Ve burada iki vücut birleşecek gibi görünüyor. Zaten bakın burada bu kişinin biraz arka, hani şöyle ayaktan bir ayak kısmından olmayan ayak kısmından bir bağlantı. Böyle burada bir kişiyi daha yine ayakta gösteriyor. Bana kalırsa gelecek, yani bu kişi geliyor. Sadece şimdi önce geleceğinin haberi, belirtileri, emareleri gelir. Sonra kendisi de gelir. Artık bu insan yanınızda olacak diyebilirim. Çok güzel bir haber alacaksınız ama çok güzel. Yani böyle o kadar sevineceksiniz ki hani böyle belki çok hani aklınızda olmayan bir şey yani. Hiç beklemediğiniz bir şey, öyle oturup dua ettiğiniz bir şey falan değil ama bir anda böyle duyup çok sevineceğiniz bir haber bugün yarın böyle alabilirsiniz. Yakın zaman, çok bayağı yakın çıkmış yani bir hafta diyelim, maksimum bir hafta içinde sizi çok mutlu edecek bir haber, gelişme yaşanabilir. Şöyle bakacağım. Biraz böyle tasavvufla ilgilenen, o dini yönü ya da manevi yönü diyelim, çok gelişmiş, hani arif insan deriz ya, böyle bir erkek var mı çevrenizde, böyle kendini okumaya adamış, belli bir kemale ermiş, böyle bir erkek var. Uzaktan böyle sizi ve birkaç kişiyi daha izliyor. Yani bir grup halinde çıkmışsınız sanki, o da şey böyle ne denir işte şeyh diyelim yani. Şeyh gibi ya da guru gibi, usta gibi böyle bu grup içinde gözlemliyor ama özellikle böyle sizi gözlemliyor. Siz tam önünde çıkmışsınız. Etrafınızda diğer insanlar çember halinde. Bakın o kişi burada, görüyor musunuz? Kafasında böyle şey gibi, semazen şapkası gibi, Mevlevi külahı gibi böyle bir şey var. Elinde kalın bir kitap var. Bu bilgisinin, kemalinin temsili bu elindeki kalın kitap. Siz tam burada onun önünde duruyorsunuz. Boynunuzu bükmüşsünüz ona doğru, böyle önünde selam verir, referans verir gibi eğilmişsiniz. Ve etrafınızda böyle bakın 1, 2, 3, 4, 5 kişi böyle bir halka oluşturmuş ve siz bu halkanın merkezindesiniz. Yani alıyor musunuz bu tarz böyle hani eğitimler, şimdi böyle çok oluyor ya, enerji çalışmaları, bu tarz gruplar, böyle bir ortam olabilir veya hani böyle bir inanışa yöneliyor olabilirsiniz. Bu da sizin için dediğim gibi hani sanki bu kişi buradan bir kişiyi özellikle seçecek olsa, birine el verecek olsa, birine öğretisini bağışlayacak olsa bu kişi siz olursunuz. Bu halkanın, bu kadar insanın merkezine sizi koymuş.
Bir pazarlık var. 3-4 kişisiniz toplamda, belki daha fazla da olabilir. Yani çok böyle kimin kimle bağlantısı olduğu, kimin kimden taraf olduğu belli değil. Ortada paylaşılmaya çalışılan bir şey var. Bir çekişme var. Ya bir mevki uğruna ya bir böyle belki de herkesin eşit olduğu bir konum. Herkesin eşit şartlarda çalıştığı mesela bir iş yeri diyelim. Ama buna rağmen böyle bir çekişme niyeyse insanlar arasında, yani nedeni belli olmayan, paylaşılacak şeyin ne olduğu belli değil yani. Ortada bir çekişme var ama dediğim gibi kim kimden taraf, kim kime iyilik yapıyor, kim kimin ayağını kaydırmaya çalışıyor, bu da hiç belli değil. Ama şöyle söyleyeyim, yani ortada bir deve var. Kafası burada, bakın şöyle hörgücü. Siz tam böyle hörgücünden tutmuşsunuz ya, deve de böyle oturur vaziyette. Hani kurbanlık koyunları böyle yatırır da bir dizleriyle basarlar ya bir yerine böyle hani kalkmasın diye. Aynı öyle bir pozisyonda, yani o da çok kötü bir pozisyon. Hani bunu söylediğim için bile üzgünüm ama böyle bir dizinizi hayvanın üstüne bükmüş, böyle hayvanı da boynundan tutmuşsunuz. Hani en yakın o kısmete sizsiniz. Bu neyse bu kavga. Daha çok burada çekilemeyen kişi siz olarak görünüyorsunuz. Yine burada bakın yani insanlar ama hani kim kimi tutuyor belli değil. Yani kendi aralarında da bir çekişme var. Size karşı olduğu kadar kendi aralarında da bir anlaşmazlık, çekişme var. Kaç kişi oldukları da belli değil. Yani ben dört kafa görüyorum ama vücutlar da çok birleşik bir arada çıktığı için böyle uzaktan görünen flu bir resim gibi, yani kaç kişi olduğunu ayırt etmek mümkün değil. Ama sonuç olarak siz tek, onlar hep bir, yani kendi aralarında bölünseler de çekişseler de söz konusu size karşı olmak olduğunda bunlar yekpare, vücutları hepsi birleşik çıkmış. O yüzden hani aklınızda bulunsun. Bir kale gibi böyle kale surları gibi yüksek bir duvar var. Bakın yani tam olarak böyle bir şey gibi, hisar gibi çıkmış. Üstünde de bir bayrak var. Görüyor musunuz? Önünde de şurada hemen önünde de bir asker duruyor. Gördünüz değil mi? Yani bir kalenin bekçisi, bir şeyi korumaya çalışan ve önemli bir şeyi, hani bayrak bağımsızlığını diyelim, bağımsızlığını korumaya çalışan, özgürlüğünü kaptırmamaya çalışan bir insan var. Ama hani bu siz de olabilirsiniz. Böyle bir konuyla ilgili mücadeleniz de olabilir ve size hani askeriniz kim, askeriniz ne, bağımsızlığınızı korumak için. Bu arada bayrak düştü. Ben böyle yaptım, elimi vurdum. Buradan <laughs> bayrak düştü. Dikkat edin, bağımsızlığınızı kaybetmeyin. Yani özgür kararlar alın, başkasının etkisinde kalmayın ya da sizi bir konuda bağlayacak Anlaşmalara imza atmayın. Herhangi bir şeye imza atarken, bir sözleşmeye girerken dikkat edin. Sonra sizi bağlayıcı bir tarafı olmasın yani. Sırf bu anlaşmaya uymak için isteklerinizden feragat etmek zorunda kalmayın. Evet canlarım benim, bu kadar çay falımız. Burada en önemli şey bu ilk başta söylediğimiz küçük ve büyük şeyler arasındaki ok işaretiydi. Onu unutmayın ve son söylediğimiz de bence önemliydi. Bu bayrak kale. Aslında genel olarak da çok önemli mesajlar verdi ama ikisi özellikle aklınızın bir köşesinde dursun. Düşünün bunları. Eminim size çok bir şeyleri fark etmenizi sağlayacaktır bunlar. Önemli uyarılar olarak görünüyor. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.